Merhaba arkadaşlar. Bugün babam bize yeni oyuncaklar aldı. Onlar genelde Pet Shop. Ben ama önce sevmedim. Ama bir baktığımda yani tatlı geldi. Şimdi açıyoruz. Diğer minişimde aynı şey. Şöyle bu light saklamayı düşünüyorum. Biz hemen açalım. Evet arkadaşlar, ben kendimi açtım.
Vay Dilara,
Çok sevimli. Çok sevimli. Çok tatlı bakıyor.
Böyle işte bu elleri yapışık olabilir ama yani ondan bir şey olmaz.
Şöyle. Çok şeker arkadaşlar. Yani sevimsiz demekle haksızlık etmişim. Baksanıza ne kadar tatlı bakıyor.
Evet, böyle bir kulağı mor. Ay, bir kulağı siyah, bir kulağı açık pembe ve birazcık yüzü sarı.
Ama siyah. Vücudu pembiş pembiş arkadaşlar.
Evet, vücudu pembiş pembiş pembiş.
Burada bu kardeşimle ortak video. Şöyle gayet de sert bir plastiği var. Kaliteli. Şöyle. Çok sevimli. Arkadaşlar bir dakika, bir karşılaştırma yapacağım. Arkadaşlar hangisi daha tatlı? Bence şu, baksanıza.
Hey.
Bunun adına tatlı bir isim bulmam gerek. İsmi Köpük olamaz. Çünkü uyumlu değil. <laughs> Bunun adını bilmiyorum valla, ne koysam ne koymasam. Bilmiyorum arkadaşlar. Şey koyabilirim belki. Düşünmem gerek. Parlak. Parlak da olabilir. Yıldız da olabilir. Ama hangisi olursa olsun. Ses için özür dileriz.
Ben yıldız koyuyorum. Yani yıldızcık.
Parıltı da olabilir. Yani
Ben yıldızcık.
Ama o senin cici isim. Arkadaşlar isim bulamadım. Ama yorumlara belki yazabilirsiniz. Her neyse.
Arkadaşlar ben bence bunun adını Sarış koyacağım.
Sarış. Ben de bununkini yıldız koyabilirim. Evet, bunun adı da Yıldız olsun.
Bunun adı Sarış.
Çünkü Yıldız gibi gözleri var bakın. Çok şeker. Çok şeker.
Evet, bakın.
Evet. Burada da bir videomuz bitiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzu izlediğiniz için sağ olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğenmeyi de çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Evet. Arkadaşlar burada bu erkek.
Oo, çok güzel.
Çok seviyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.